Evet, bugün yine Backrooms oynuyoruz. Ve sıfırıncı level. İlk level. Ben bu leveli binlerce kez oynadım. Bu yüzden zorlanacağımı sanmıyorum ama iki ay, iki ay, üç aydır oynamıyorum. Bakalım bu level'da neler bekliyor bizi? Aslında herkes bilir. Arka Odalar bölümünün en sıradanı bu. Ve ilk bölümü bu. Hikaye burada başlıyor. Hikayeyi geçelim. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bu ne? E karakter gene baklı. Karakter canlı. Karakter bug'a girme. Canavar gelecek, canavar. Alo karakter. Oh sonunda be. İnşallah ses duymuyordur karakterler. Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Oh, bu, bu, bu. Lan bura nere? Ben ne ara geldim buraya ya? Oyun değişmiş, burası yoktu. Galiba ben burayı çok oynadığım için galiba, ne bileyim. Hem buradan gitmek daha doğal. Ok işaretleri olacaktı ya, onları takip edecektim ben. Hani nerede? Neyse, karakteri de çok yormayalım. Heh. Bakın şimdi. Oyunun mantığı bu. Ok işaretlerini takip et. Buradan kurtul. Bu kadar basit. Ay, takılma karakter ya. Haydi bakalım. Ee, yanlış mı gidiyorum şu an? Of, orası çok tehlikeli, dur. Oraya birden yaratık ışınlanabiliyor. O yazıyı görünce gitmeyin arkadaşlar. Yoksa canavar size nay nay. Bu normal. Diğer yazı tehlikeliydi ama. Çok mu koştum, canavar şimdi sesimi duyacak. Kırmızı ışık. Işık farklılığı aslında çok tehlikelidir. Bunlar ne ya? E bunlar bu arada ne alaka şimdi yani? Aa, ıslık çalıyor bak. Canavar çok yakınlarda bak. Tehlikeli demiştim o ışığa.
Şu an canavar hemen arkamda. Şu an görünmez durumda. Dur yanlış. Şuradan. Hop. Işıklar çoğaldı. Canavar şimdi nanay da yapabilir. Kurtuluş. Değil mi? Bura mı? Ya unuttum oyunu ya. Hmm. Nerenin çıkış olduğunu unuttum. Şu köşelerden diye biliyordum. Nereden kaçılıyordu ya? Canavar ge- gelecek şimdi ya. Nanay olacağız. Şimdi kesin görünmez şu an arkamda bilecek. Sıçtık. Aa! Ananı sikeyim. Lan nasıl bağırıyor öküz evladı? Hmm. Defol git. Kovalama yeter. Lan karakter uyuyor. Hey, hey, hey. Ananı. Aa! Lan kalpten gittim. Dedim size arkamda. Görünmez olmuş. Terbiyesiz. <laughs> Nasıl hızlı koşuyor sesi gördünüz mü? Öküz gibi öküz. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Karakter korkar ama ben korkmam. Koş hızlı. Bu sefer daha hızlı yapacağız. Hızlı olmak gerekir bu oyunlarda. Oraya gitmemek iyidir. Şu anda ok işareti yok. Heh, sonunda. Güzel bir ok işareti. Buradan devam. Devam. Karakter çok hızlı yoruluyorsun. Nanay olacağız senin yüzünden.
Ee? Ah. İyi. İlk başta kalp krizi geçirmeseydik iyiydi. Lan bu bölüm değişmiş mi? Yok değişmemiş he. Burası benim en sevdiğim bölümlerden biri ama en çok da çok zor. Şimdi burada iki saat koşacağım. O kadar uzun ki ben bir videoyu kapatayım. Vardığımda tekrar açarım. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on beş on dakikadır falan koşuyorum. Yani aşırı uzun. Neden bu kadar inat uzun yaptılar? Bu, bu bölümü tek bitiremem mesela. Arkadaşlarla bile zor biter bu bölüm. Ama size göstermek ben bir yine de yapacağım. Buranın canavarı var ya, öyle böyle değil. Gören altına sıçıyor bir de o kadar hızlı ki. Bakın şu suyun gerçekçiliğine bir... Anne! Amına kodum. <laughs> Ne gerek var bu kadar kalp krizi geçirmeye? Gel buraya. Of bak kollara bak. Öcü. Bak dişlere bak, altından dişler var. Terbiyesiz. Bir şey gösteriyorum şurada. Hiç korkunç değil yani bu. Lan defol gitsene be ucube. Ne bekliyorsun orada? Koş. Run, run, run. Şu anda arkamda değil mi? Lan nereye gidiyoruz? İnşallah yanlış gitmiyordur. Suya girdim, kafam karıştı. Gelme. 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 Heh, bu yeri buldum sonunda. Burada saklanabiliyoruz. Canavar çok büyük olduğu için böyle küçük yerlerden geçemiyor. Ama buradan geçer. Bak geliyor çakal. Ama bu tek başına bitirilecek bir oyun değil. <clears throat> Birinci level. Bu kısmı ben hiç tek başıma bitiremem. Ben başka oyun açayım en iyisi. Yani o ilk o sulu yerde kaldık ya. Benimle oynamak isteyen yani oynayabilir.
Orada isteyen oynasın. Yani hesabı şöyle göstereyim. Bir saniye. Hesap bu. Ekleyen eklesin. Bu. Bir tane daha hesabım var. O da bu. Aslında daha çok hesabım var. En çok kullandığım hesaplar bunlar. Şu bayağı korkunçtur. Hadi bakalım bunu oynayalım. Karakter yine obez duruyor. Heh, iyi karakterim. Aslan parçası. Ne yapacağız burada? Ben tek oynamak istiyorum. İnşallah tek oynanır. Oyuncu bir. Oyuncu. Ha, çok da oynanıyor. Ben tek oynayacağım. Böyle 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 böyle. Hadi bakalım. Bu video eğer on beğeni alırsa çılgında oynayacağım. on beğeni. on beğeni de kesinlikle çılgında oynayacağım. Tabii oyun güzelse. Bakalım güzel mi? Lay lay lom. Oo. Oyuna bak. Oyun diyor ki şu an çok neşeli bir oyunum. Burada mışıl mışıl uyandık. Şimdi mutlu mutlu. Ha, perde. Bu nasıl perde ya? Dur. Ana yazıyı okumadım. Ha, ne yapacağım ki? Televizyon zevkleri. Oo, para. Beleş para, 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 para. Mis gibi de para. Kitabı para sandık. Işık ne var? Kapı açıl. Evde hapisim. Herhalde ev hapsi geçiriyoruz. Galiba yemek yapacağız kendimize. Anladım. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Oyun zaten korku oyunu. Ha? Köpek. Ya umurumda mısın? Köpek geldi. Evde köpek ne arar? Bu benim köpeğim mi? Ay ay küçük küçük. Oo, çok tatlı. Şeye benziyor ya. Benim gerçek hayatta da böyle bir köpeğim var. İsmi Köpük.
Sıçtı. Köpek sıçtı. Be. Köpek gel banyo yaptırayım seni. Köpüş. Oy oy. <laughs> Tekme atıyor. Elime alamıyor mu ben seni? Gel buraya. Gel. Gel küçük çocuğum. Ha, avlıyor. Sevebiliyoruz böyle galiba sevme. Cibi cibi. Ama bu kadar neden sıçıyorsun? Köpek de bu kadar sıçmıyor. Köpek. Ben sana köpek diyeceğim. Ya da olmaz. Sana şey diyeyim. Aa, bu ne? Anne öleceğim. Oyun çok kötü. Aynen şimdi rahatlatıcı müzik açıyorsun. Aynen çok huzurlu şu an. Kalp krizi geçirdim şu an. Ya uzatma ya. İngilizcesi bilmeyenler bunu okuyamıyor. Benim de İngilizce bilmiyorum. Of, iki saat bunu mu bekleyeceğiz şimdi? Ee arkadaşlar nasılsınız? Yeniden doğma. Tabii ki de yeniden doğma. Roblox mu? Asla böyle şeylere boşa para harcamayın. Denenim. Oo, uyuyuşa bak. Nasıl ölmüşüz Keiko. Keyifli bir uyuş. Lan çılgında oynasam ne olur? Neyse normalde oynayacağım. Çılgında on beğeni de. Çok bir şey istemiyorum ya. on tane beğeni sadece. Normal. Çılgın. Şaka yaptım. Normal. Hehe. on beğeni lazım çılgın için. beş beğeni gelirse kırmızıda oynayacağım. Sert yazan. on beğeni de çılgın. Evet, yine huzurlu huzurlu. Bu ilk kez oynuyorsan talimatları oku. Üf. Işıklar her kapandığında random bir şey olacak. Bekçi dü- Bekçini düşürme çünkü olay bir canavar olabilir. Ne alaka? O da arkadaşı ve Felix Arendt başından beri mevcut V P N V P N diye okudum. V P O. Neyse boş ver o kısmı. Oyun geçici odası da bir etkinlik olan Bodrum'da bulunur.
Yani onların ciltlerini satın aldıysanız hayır, dolandırılmadınız. Histo'da bir etkinlik örneği ortaya çıkma şansı sahiptir. Umurumda değil. on dakika oynadıktan sonra yorgun hissetmiyorsun. Metne hangi bir etkinlik? Ya bu ne alaka? Yoruldun, belki yatağa gitmesin diyecek. Bu olduğunda uyu, kısa sah sahne bitene kadar kal ve rozet rozeti almalısın. Oyun sonsuz olabilir. Sonsuz mu? Ben ne yapacağım? Sadece uyumaya gitme. E git dedin de. Bak. Bu olduğunda uyu yazıyor. Burada diyor sadece uyumaya gitme. Lan ben ne anladım oyundan? Neyse diğeri. Hala uyku etkinliğini kaçırırsanız metin henüz yorgun hissetmiyorsun olarak geri dönecek ve tekrar yorgun hissetmek için başka on dakika bekleyeceksiniz. Lan ben nasıl geçeceğim? Canavar falan geliyor. Buradan yazıyor. Ee, ben nereden kaçacağım bu canavardan? Neyse ben bulurum bir yol. Evi araştırayım. Tamam, bu sefer boz boz geçmeyeceğiz. Aa, hmm, tamam. Bakın şimdi bakın. Evi nasıl gizli alıyorum. Para artık umurumda değil. Lan. Dur bir saniye, geri açıl. E, geri açamıyorum. <gasps> Kapa, kapa. Lan kapansana, açılma. Ben öldüreceğim. Ya ben nasıl kaçmamı bekliyor bu oyun acaba? Her neyse. Bay bay arkadaşlar. Oyun çok saçmaydı. Enteresan bir şekilde saçmaydı. Bu oyun. Bu oyun tamamen saçmalıklar üzerineydi. Çılgında oynasam sürekli ışık kapanır ve açılır kesin. Şüphesiz.